Bu hikayeyi duyduktan sonra hayatında olan hiçbir şeyi bence bir daha asla sorgulamayacaksın. Bir zamanlar Yaradan'ı olabildiğince memnun etmek isteyen bir adam vardı. Gece gündüz dua etti ve sonunda rüyasında bir ses ona şöyle dedi. Git ve bir taşı it. Adam ertesi sabah büyük bir heyecanla uyandı. Dışarı çıktı ve evinin yakınlarında büyük bir kaya buldu. Hemen onu itmeye başladı ancak hiçbir şey olmadı. Ertesi sabah tekrar uyandı ve kayayı yine itti. Yine hiçbir şey olmadı. Bu adam 3 ay boyunca her sabah uyanıp tüm gücüyle o kayayı itti ama hiç hareket ettiremedi. Her başarısız denemesinde kayayı tek bir santimetre bile yerinden oynatamamasına daha da üzülüyordu. Sonunda 4. ay geldiğinde adam kendi kendine şöyle dedi. Lanet olsun, bu kaya hiçbir yere gitmiyor ve bu şeyi neden yaptığıma hiçbir anlam veremiyorum. Sonra başka bir rüya gördü ve rüyasında gökten gelen sese şöyle dedi. Benden ne istiyorsun bilmiyorum. Söylediğin her şeyi yaptım ama hiçbir şey olmadı. Yaradan ona şöyle cevap verdi. Neden durdun? Adam yanıtladı. Çünkü hiçbir şey olmadı. Ne demek hiçbir şey olmadı dedi o ses. Kendine bir bak. Ne kadar güçlüsün, ne kadar kararlı ve odaklanmışsın. Ne kadar güçlü göründüğüne bak. Başladığın zamanki kişi değilsin artık. Değiştin. İşte olan şey buydu. Ayrıca ben sana kayayı hareket ettirmeni söylemedim. Sadece onu itmeni söyledim. Zamanı geldiğinde onu hareket ettirecek olan benim.